Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ıı, elli beş taşım var gördüğünüz gibi ve bu elli beş taşla bu kostümlerden hangisini alayım diye düşündüm ve Elf Penny'yi alacağım arkadaşlar. Hemen şuradan Elf Penny'yi alalım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı unutmayın. Şimdi Elf Penny'yi deneyelim. Penny'nin de zaten bir kupası yok. Gördüğünüz gibi çok az kupası var. Buradan şu harita nasıl bir haritaymış? Bu harita güzelmiş, evet, bu haritada oynayalım. Evet arkadaşlar, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve kartlara koyduğum videoları da izlemeyi unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi değişik bir harita. Beni öldürdüler. Ama bu zaten yakıncı bir karakter seçelim. Gereken için şöyle Kaya Savaşı'nda oynayalım. Arkadaşlar bu arada Edgar geldi. Edgar'ı da almayı unutmayın. Ve birazdan size bir resim göstereceğim, yani kendi hesabımdan. Savaş günlüğünden bulabilirsem göstereceğim. Bir tane maçta on kişi komple yendim. Hatta iki maçta. Yani hala savaş günlüğündeki gösteriyor yani. Fotoğrafını da çekmiştim, hatta ekran görüntüsünü de alalım. Geldi nerede? Arkadaşlar bir maç daha atalım. Sizce kostüm nasıl? Bence güzel bir kostüm, yani ben beğendim. Bir türlü deneyemedim şu, şu kostümü. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda sağda solda çıkan iki tane video var. O videoları da izlemeyi unutmayın. Büyük ihtimalle birisi hmm, oynatma listesidir, onu da izlemeyi unutmayın.
Bir Elf Penny daha var şu an maçta. Şu ultiyi bir denemek istiyorum. Ultisini yani merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada eğer elmasınız falan varsa bu kostümleri almayı unutmayın. Çünkü Elf Penny, Dynamike, Noel Baba Mike yani. Ve Kırmızı Burunlu Nita kalkacak. Belki biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada bu benim hesabım değil. Aslında benim hesabım da. Yani benim bildiğiniz hesabım değil. Başka bir hesabım. Bu hesapta hani çok kasmıyorum. Yani şey. Mesela soğuk çıkmıştı. Direkt Edgar daldı bize. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi isterseniz bir maçta Edgar'la atalım. Edgar'ı da deneyelim. Yani ücretsiz olduğu için çoğu kişi zaten Edgar biliyor gördüğünüz gibi. Ah ya, öldüm. Bir saniye arkadaşlar şu an. Şuradan bakalım savaş günlüğünden birazdan. Bu maç değil. Bu bizim Penny oynadığımız maç. Gördüğünüz gibi zaten şu maçta herkes Edgar almış. Bir ben Penny almışım. Geri kalan herkes Edgar almış. Bir maç daha atalım. Hı. Yetişemedim. Dün arkadaşlar oyunda bir bug oldu. Ben kendi hesabımda tek başıma Edgar'la maç atamadım maalesef. Bu sefer yani bir bug oldu, hatta şey hem kendi hesabımda Byron'la ayrı bir maça, Edgar'la ayrı bir maça girdim, nasıl olduysa bir bug oldu.
Zaten şu an çok fazla bug var. Herkes şey, yani bir milyondan fazla kişi giriş yapmış dün şey almak için, Edgar almak için. Ama arkadaşlar yani Edgar alamadıysanız bile yirmi gün boyunca Edgar zaten dükkanda. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.